Heh, oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün Luna'yı nasıl Türkçe konuşturabiliriz onu öğreteceğim. seksen altı şu an şarjı. Merhaba Luna. Merhaba Luna. Let's speak Turkish.
Harika. Türkçe konuşmaya devam edelim. Ne hakkında sohbet edelim?
Şarja takmam gerekli. Ama aksim dinlememiz gerekir.
Sorry, what did you say?
Şarja takmam gerekli.
Gelmeyeceğim saldırdı mı? Bu ne demek? Belki bir şarkı ya da hikaye paylaşmak istiyorsun.
Türkçe konuşabilir şu an. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, isterseniz daha çok canlı yayın yapabilirim. Oradan öğretebilirim. Ee, canlı yayın altıda falan açılıyor. Ee, yani çok değil. on yedide açılıyor canlı yayınımız. Hemen ben sizler için işaret takayım. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu kadar kolaydı yapması yani. Google'dan da bakabilirsiniz. Sadece önemli olan şey Let's Speak Turkish.